İyi akşamlar. Bugün Cennet'in 30. kantosuna başlayacağız. 3 rakamı Beatrice için önemliydi. 3 defa kutsanmış manasına geliyor ismi. Bu teslis anlayışından ötürü de hep 3'e önem veriyor Dante dedik. Üçlük şeklinde yazmış. Onu kendi icat etmiş şiir tarzı olarak. O zamana kadar dörtlükler vardı. Araf'ın 30. bölümünde Beatrice'in sözü edilmişti. Beatrice gelmişti ve orada rehberlik görevini Virgil'den almıştı. Beatrice'in gelmesine sevinerek o sevincini paylaşmak üzere Virgil'e döndüğünde onun olmadığını görmüştü ve üzülmüştü Dante. Şimdi bu bölümde de artık Beatrice en son olarak konuşacak. Ondan sonra tekrar görecek Dante onu. Fakat o yolculuğun beraber olan faslı sona erecek ve burada bir başka aziz Clairvoyant, Bernard Clairvoyant diye o aziz ona eşlik etmeye başlayacak. Bu kantonun açılışında da bir öncekinde gördüğümüz gibi çok şifreli bir anlatım var. Zaman ve mekan kavramları. Astrolojiye meraklı bir insan Dante. Ayın hareketi, güneşin ne zaman doğduğu, buna göre zaman ölçüsünü anlatmaya çalışıyor. Özellikle şifreli yazıyor komedyayı ve kendi yazdığı zaman da bunun bir şerhe ihtiyaç duyulacağını, bunun için komenteri yazılacağını, açıklamalar, yorumlar yapılacağını kendisi biliyordu. Bir çeşit ansiklopedi gibi düşünmüş. Çok o zamanın sahip olduğu bilgilerden burada paylaştığı çok şey var. Belki de her isteyenin okuyamayacağı gibi biraz zor yazmak istedi. Ama gene de Latince değil İtalyanca yazarak gene de anlaşılmak istedi halk tarafından. Enteresan bir şey. Yani hem anlaşılmayı isteyerek hem de biraz şifreli yazmış olması. Ama bir papalara falan yüklenmek istediğinde de onu da çok açıkça yazmış. Şimdi güneşin doğumundan bir saat evvel yıldızların gökyüzünden kaybolmaya başladı. Artık görünmez oldu ve Bu ilahi koroların da sessizleştiğini, o sessizlikte ve o karanlıkta bir tek Beatrice'in kaldı. Sadece Beatrice'i o anda gördüğünü anlatmak istiyor. Daha güneş doğmamış, yıldızlar da gözden kayboluyor. O anda bir tek Beatrice parlıyor. Burada da bir veda sahnesine hazırlık var aslında. O yıldızların ışığının çekilmesiyle. Belki bizden 6000 kilometre uzakta 6. saat yanıyordu. Yani ay bizden işte şu kadar uzaktaysa ve bizim dünyamızın gölgesi neredeyse eşitlenmişse falan diyerek astrolojik olarak o saati izah ediyor. Onu fizikçilere bırakalım. Güneşin en parlak nedimesi yani şafak ilerliyor. Gökyüzünün geceden kalma ışıkları birer birer sönüyordu. Yani şafak sökecek, güneşin doğmasına bir saat var. Geceden kalma ışıklar yani yıldızlar birer birer sönüyor, artık görünmez oluyor. En güzeli bile en sonunda karanlıkta kaldı. Artık hiçbir yıldız görünmüyor. Bunun gibi noktayı çevreleyen zafer halkaları birer birer sönükleşti. Tanrı'yı nur olarak görüyor. Bütün alemin ışığının kaynağı onu bir nokta olarak görüyor uzaktan, ışık olarak. Onun etrafındaki halkalar var. Onlar da melekler ilahi söylüyorlar. Onlar da sustu. Onlar noktayı çevreliyor. Aslında nokta her şeyi çepeçevre kuşatıyordu. Yani Tanrı'nın lamekan oluşu. Her yerde ama hiçbir yerde diye anlatmaya çalıştığım. Hep bir çevreleme, bir daire durumu var. Hem bir şey göremediğimden hem de aşk yüzünden olacak gözlerim yine Beatrice'e döndü. Bugüne kadar onun için bütün yazdıklarımı bir araya toplasam yine de şu andaki güzelliğini tarif etmeye yetmez. Bu tatlılık bizim insani ölçülerimizin üzerindedir. Bazen zaman zaman bir şairin anlatamayacağını söylüyor. Bu da bir şairlerin kullandığı bir metot. Bu güzelliği ancak yaratıcısı tam olarak bilebilir. Teslim oldum, pes ettim. Bu konuyu anlatmakta şair olarak yeteneksiz kaldım. Ne komedya yazarları ne de tragedya yazarları bir konu karşısında bu kadar yetersiz kalmıştır.
Güneşin gözleri kamaştırması gibi onun tatlı gülüşünün hatırası da benim aklımı başımdan alıyor. Şimdiden hatıra haline gelmeye başladı. Hatıra, ricordato diye daha evvel görmüştük. Ortasında kor yani kalp kelimesi var. Kalple alakalı bir şey hatırlamak. Onu hayatta ilk gördüğüm andan bu ana kadar şiirimi hiçbir şey kesmedi, kesintiye uğratamadı. Yani hep onu yazdım demek istiyor. Vita Nova'dan başladı. Hep Beatrice'e olan şiirler var. Ama artık bu noktada sanatının zirvesine varan bir ressamın fırçasını bırakması gibi ben de Beatrice'i anlatmayı bırakmalıyım. Felsefeciler de bazen bu noktaya geliyor. Akinalı Thomas'ı görmüştük. O da yazmış, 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 bir noktaya gelince artık kalemi bırakmış. Yani bu ilahiyatla ilgili ancak bir noktaya kadar gidebiliyorsunuz demiş. O da işte bu vahyi temsil eden Beatrice'i anlattı anlattı, artık bu kadar dedim. Vazifesini tamamlamış bir rehber edasıyla güzellik şöyle dedi. Bu güzelliği artık benden sonra gelen şairler anlatmaya devam edecek diyor Dante. Yani ben buraya kadar anlattım, belki benden sonrakiler daha iyi anlatabilir. Sonra Beatrice konuşmaya başlıyor. Maddenin en geniş çemberinden saf ışık cennetine giriyoruz. Artık bu primum mobile'yi bırakıyorlar. Empyrean dediğimiz saf ışık cennetine giriyorlar. Cennetin en üst tabakasına geliyor. Gene bir geçiş söz konusu. Bir madde alemi vardı, bir de metafizik alem. O fizik alemi bitiyor, artık metafiziğe geçiyor. Ondan sonrası artık sırf ışık alemi oluyor. Aklın ışığı, sevgi dolu ışığı, gerçek iyilik aşkı, mutluluk dolu aşk. Bütün tatlılardan daha tatlı mutluluk. Artık tamamen bir sevgi, ışık ve mutluluk kelimeleri var. Bunu İtalyancasında sevgi diyor, cümle bitiyor, öbür cümle sevgiyle başlıyor. Mutlulukla bir cümle bitiyor, öbür cümle mutlulukla başlıyor. Aynı şey ışık için de geçerli. İki sıra halinde cennet ahalisini görüyorsun. Yani biri melekler, biri cennetlikler. İnsanlar var, bir de melekler var bu en üst kademede. İkincileri kıyamet günü beden elbiselerini giyinmiş olarak, ayağa kalkmış olarak göreceksin yeniden. Yani insanlar şimdi bu sadece Dante böyle şeyler görüyor ama kıyamet günü gerçekten Ayağa kalkıp dünyadaki gibi görünecekler, ete kemiğe bürünecekler diyor. Yıldırım çarpmasında insan nasıl görme yetisini kaybederse ben de etrafımı sarıp sarmalayan bu ışık karşısında göremez olmuştum. Ara veriyoruz.